Gaziantep'ten hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gerçekten 5 dakika içerisinde yapabileceğiniz, ister iftarda, isterseniz gelen misafirlerinize ikram edebileceğiniz nefis bir şerbetli tatlı tarifiyle geldim. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bismillah deyip tatlının hamurunu yoğurmaya başlıyorum. Yoğurma kasesinin içerisine 2 yumurta ve 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Daha sonra içerisine 1 su bardağı yoğurt ekliyorum. Yoğurdun ardından 2 su bardağı irmik ve 3 su bardağı un ekliyorum. Daha sonra içerisine 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilya ekliyorum. 1 adet limonun kabuğunu da rendeleyerek ekliyorum. Gerçekten bu tatlının içerisine limon kabuğu ve portakal kabuğu rendesi çok yakışıyor. Ama tabii ki de sizler isterseniz eklemeye de bilirsiniz. Tatlımızın malzemesi bu kadar. Öncelikle spatula ile karıştırıyorum ve daha sonra çok fazla yoğurmadan sadece elimle biraz hamuru toparlıyorum. Hamurun kıvamı yumuşak olması gerekiyor. Şöyle 1-2 dakika elimle toparladıktan sonra hiç bekleme yapmadan küçük küçük bezelere bölüyorum. Hamuru bu şekilde bezelere bölmenize de gerek yok ama ben tatlıların hepsinin aynı büyüklükte olması için bu şekilde küçük bezelere bölüyorum. Hazırladığım hamurdan cevizden biraz daha büyük olacak şekilde 30 tane beze yaptım. Bu büyüklük bu tatlı için tam ideal oluyor. Hazırladığım bezeleri kasenin içerisine eklediğim irmiğe bulayıp elimle düzelttikten sonra bir bıçağın tersiyle çapraz olacak şekilde desenler veriyorum. Bıçakla desen verdikten sonra tatlımızın son şekli bu şekilde. Sizin de gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyor. Ve bütün kalan hamurları da aynı şekilde yapıp fırın tepsisinin içerisine diziyorum.
Siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu tam da buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Kanalımın büyümesi, güzel bir yerlere gelmesi için destekleriniz benim için gerçekten çok önemli ve çok kıymetli. Beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Evet, adı üstünde dediğim gibi şipşak tatlı 5 dakika içerisinde hamuru yoğurup deseni verdikten sonra tatlımız tamam demektir. Bütün tatlıları aynı şekilde hazırlayıp tepsiye dizdikten sonra en üstlerine birer tane fındık ekliyorum. Tatlımızın daha güzel gözükmesi için ben fındık kullandım. Sizler istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Evet, tatlımız hazır. Daha önceden ısıttığım 180 derecelik fırında kızarana kadar pişiriyorum. Tatlının şerbeti için uygun bir tencerenin içerisine 3 su bardağı şekeri ekledim ve ocağın altını kısığa getirdim ve 1-2 defa da şöyle tencereyi sallıyorum. Alttaki şekerlerin rengi dönene kadar bu şekilde yaklaşık 2-3 dakikada tamam oluyor. Daha sonra üzerine 2,5 su bardağı suyu ekliyorum ve şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Bu tatlının bir özelliği de şerbetinin kaynamaması. Şeker eriyene kadar ocakta tutmanız yeterli olacaktır. Evet, sizin de gördüğünüz gibi şerbetimizin rengi karamele yakın oluyor. Bu şekilde tatlılarımızın rengi de gerçekten çok güzel oluyor. Şerbeti bu şekilde yapmanız şart değil. Şeker eriyene kadar karıştırdıktan sonra ocaktan alıp soğumaya bırakabilirsiniz. Evet, benim fırınımda 180 derecede 45 dakikada tatlılar gerçekten çok güzel bir şekilde pişti. Tatlının ilk sıcağı geçtikten sonra yaklaşık 5 dakika kadar bekledim ve tamamen soğumuş şerbeti ılık tatlıya döküyorum. Burada dikkat etmeniz gereken nokta tatlının ne çok sıcak ne de çok soğuk olması gerekiyor. Ilık bir şekilde dökerseniz tatlılarınız kesinlikle hamur olmaz. Ben bu tatlıyı iftardan sonra yaptım. Ertesi günü tüketmek için. Sizler de mutlaka bu tatlıyı yaptığınızda bir gün önceden yapmanızı tavsiye ederim. Bir gün önceden yaparsanız döktüğümüz şerbetin tamamını içerisine çekiyor.
Evet, ertesi günü sizin de gördüğünüz gibi tatlı şerbetini tamamen içerisine çekti ve tatlı dinlendikçe lezzeti de artıyor. Benim şipşak tatlı dediğime bakmayın. Bu tatlının ismi Hira tatlısı. Gerçekten az malzemeli ve nefis bir tatlı oluyor. İsterseniz iftara, isterseniz misafirlerinize, isterseniz bayram tatlısı olarak da yapabilirsiniz. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.